Bakın, kendiniz veya bir yakınınızdan dolayı bir gün yolunuz mutlaka yoğun bakıma düşmüştür veya düşecektir. İnsanın ilk yediği gibi sonları var. İnsanın ilkleri olduğu gibi son yemeği, bir gün son yemeğimiz olacak. Yediğimiz yemek, içtiğimiz su son suyumuz olacak. Gittiğimiz yol son yolculuğumuz olacak. Bir gün bunlarla yüzleşeceğiz. İnsanın doğum tarihi gibi bir de ölüm tarihi var. Lütfen yoğun bakımdaki hastaların sesi olalım. Çünkü onların dışarıyla, dış dünyayla hiçbir ilişkileri yok. Ve yoğun bakımlara televizyon ve kamera konması konusunda lütfen baskıcı olalım ve CİMER'e yazı yazalım. Bakın, ben yoğun bakımda yaşadıklarımın çoğunu anlatamıyorum. Neler neler gördüm. Belki de gördüklerim halüsinasyondu. Bunu bilemeyiz. Bakın, eğer orada bir kamera olsaydı bunun bir ispatı olurdu. Ama orada kamera olmadığı için oradaki çalışanlar çok rahatlar. İçerideki hastaları sahipsiz görüyorlar. Hastalarınıza sahip çıkın. Yok, yoğun bakımlara televizyon ve kamera konması konusunda lütfen baskıcı olun. CİMER'e yazın. Yapılabilecek en güzel şey CİMER'e yazı yazmak veya sosyal medyada sesimizi duyurabilmek. Bu konularda duyarlı olmaya davet ediyorum herkesi ve yoğun bakımlarda şu anda yatmakta olan ya da hayatını kaybeden insanların sesi olalım ya da hakkını arayalım. Onların yerine biz arayalım. Çünkü ben de yoğun bakımda 2 ay kaldım. Ve ben diyordum ki buradan çıkarsam, buradan çıkmayı, hayatta kalmayı başarırsam bir şekilde bunların hesabını soracağım. Bana yapılanları ve şu an oradan kurtulmayı başardım.